Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Ee, yüksek lisans e, tez çalışmam için yaptığım ön deneme. E, epey bir yumurta koymuştuk. otuz iki tane yumurta vardı. E, ama maalesef e, çok az yavru çıktı. Çünkü yumurtalar çok bekledi açıkçası. E, onun çok büyük etkisi var. Ee, bir tane daha önceden yavru çıkmıştı. Bunlardan iki üç gün önce, üç gün önce çıkmıştı. O herhalde e, geldiği yerde üzerine annesi yatmış yumurtanın. Şimdilik beş tane daha yavru çıktı. Gördüğünüz gibi e, hepsi de posta güvercini. Ve şu an epey bir acıkmışlar e, arkadaşlar. Bugün ayın otuz biri, otuz bir Temmuz. Şu bayağı bir iri. En irileri bu. Diğerlerine göre bayağı bir iri. Tabii ırktan ırka fark ediyor ve yumurta büyüklüğü de buna çok büyük etki ediyor. Bazı posta ırkları daha büyük ve daha ağır yumurtalar yapıyor. Ondan dolayı yavrular da haliyle büyük oluyor. Yavrular çok aç. Bunları acilen eve götürüp hemen e, evdeki e, küveze nakledeceğim. Ve e, ilk mamalarını vereceğiz. Evde iki tane daha var. Biri bunların da birlikte kuluçka makinesinden çıktı. Bir tane de kuşun altında geç çıkmıştı. E, yavruyla diğer kardeşiyle arasındaki fark açılınca mecburen eve götürmek zorunda kaldık. Evet. E, otuz iki yumurtadan döllü sayısı çok azdı zaten. Şu ve şu, bir de bu da döllü. üç tane daha. Ama onlarda henüz bir çıkım söz konusu değil. Tekrar makineye alacağım. Makinemizi de göstereyim. Burası üniversitenin laboratuvarı. Yavrular oldukça aç. Bunları acilen hemen eve götürmem lazım. Ee, dediğim gibi küveze alıp beslemeye başlayacağız. Bakalım kaç tanesini büyüteceğiz. Yani özetle şu anda kuluçka makinesinden otuz iki yumurta koyduk. Sadece altı tane çıktı. Burada beş tane var. Bir tane de evde var. altı. Bakalım bu altıdan kaç tanesini büyütebileceğiz. Değerli arkadaşlar, YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.